Yeni doğmuş bir bebek canlı canlı toprağa gömüldü. Adıyaman Eski Belediye Mezarlığı'nın yanında bulunan okulun öğrencileri şehitler için dua etmeye geldikleri mezarlıkta bebeğin ağlama sesini duydu. Sese doğru ilerleyen lise öğrencileri vücudu toprağın altında olan bebeğin dışarıdaki ayaklarını gördü. Toprağı eşeleyen öğrenciler kız bebeği topraktan çıkarttı.
Şehitleri e, ziyaret etmeye geldik, dua okumaya geldik. Buradan geçerken şuradan geçiyordu arkadaş. Ağlama sesini duyduk. Zor nefes alıyordu. Biz de hemen gelip baktık buraya, tek ayağı çıkmış şekilde, çorabı yoktu. Dönmüştü, ağlıyordu. Biz de hemen kazdık tabii. İlk önce seslen, bir, birkaç kişiye seslendi. Kimse cevap vermeyince biz de hemen kazdık. Çıkardık, bebeği titriyordu. Ee, bebeği iki üç günlük falan da herhalde. En fazla iki üç günlüktü.
Mezarlık görevlisinin cuma namazına gittiği esnada gömülmeye çalışıldığı tahmin edilen bebek olay yerine gelen sağlık görevlileri tarafından ambulansla Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi Çocuk Hastalıkları Hastanesi'ne kaldırıldı. Bebek acilde yapılan ilk müdahalenin ardından yoğun bakım servisine kaldırıldı.
Yani ağlama sesi duydu. E, buralara geldik, ayak gördük. <laughs> Korktuk ilk başta tabii, tırstık. Sonra e, üzerine açtık. Nefes alıyordu. Sonra çıkardık işte, üstüne böyle böyle lacivert bir şeyle, pijamayla örtmüşlerdi yüzünü. Çıkardığımızda titriyordu. Sonra arkadaşı gönderdik işte, birini çağırdı, ambulans falan.
Ben o zaman namazda çocuğu bıraktığım zaman o çocuk talebeler var ya, o talebeler görmüş.
Hmm.
Ama başka görmedik.
Polis ekipleri bebeği canlı canlı bırakan kişinin tespiti için çalışma başlattı.